Ben Sümeyye'yim. Bir annenin yüreğiyle, bir müminin imanı ile dimdik duran kadınım ben. İlk şehideyim bu davanın. İlk kanım aktı, ilk canı ben verdim Allah için. Mekke sokaklarında sürüklendim. Boynuma ip geçirdiler, kumlara yatırdılar, demirle dağladılar bedenimi ama ruhumu eğemediler. Çünkü yüreğimde Allah birdir yankılanıyordu. Oğlum Ammar yanımda ağlarken ben sadece gülümsedim. Sabret yavrum dedim, cennet yakındır. Ve bir gün geldi, Ebu Cehil, yüreği karanlık, eli kanlı zalim. Elindeki mızrağı kalbime sapladı. Toprak şahit oldu şehadetime. Melekler sustu ve gökyüzü ağladı. Ben Sümeyye'yim. Bir kadının imanla nasıl dimdik durduğunu göstersin diye yazıldı adım tarihe. Beni öldürdüler ama davamı susturamadılar. İlk şehit ben oldum. Ama son ben olmayacaktım. Ben Sümeyye'yim. İmanım canımdan değerliydi. Ve Allah'a kavuşurken tek sözüm vardı. La ilahe illallah.